Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu fotolarda Fahriye Evcen'in şimdiki hali ve on beş yıl önceki hali arkadaşlar. Gerçekten de arada çok fark var. Fahriye Evcen hiç estetik yaptırmadığını söylese de gördüğünüz bu fotolarda ikinci fotoda kaşları daha yüksek ve yanakları oldukça dolgun. Yani herhangi bir bıçak altına yatmasa da küçük dokunuşlar yaptırması, yani gözünün de hem de burnu da ikinci fotoda daha dik duruyor. Peki siz arkadaşlar Fahriye Evcen'in şimdiki halini mi yoksa on beş yıl önceki halini mi daha çok beğeniyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dizi T V'de kalın.